Bir saniye. Öldü Blitz. Lan ace atacağım, yardım edin amına koyayım.
Oğlum adam görmüyorum ki.
Amınızı parmaklayayım o zaman.
Yapma kanka.
Elime bıçak çekemiyorum oğlum. Champions 2024'üm yok.
Ya delik ne amına koyayım ya.
Öldü bu da. Ace atacağım. Vallahi ace atacağım.
Yenge hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Hoş buldum, iyi. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim Allah'a şükür. İyi diyelim, iyi olalım. Böyle güzel bir cuma. Hayırlı cumalar bu arada. Cuman mübarek olsun.
Sağ ol.
Ben tuşlara basarak bölüm geçmeye çalışıyorum.
Ses tonumdan az çok anlamışsındır.
Hayırlı bir iş vardı hocam.
Biz Arif'i almak akşam 1-2 saatliğine.
Nereye?
Sahilde oturup semaver yakacağız ya. Biz bizeyiz.
Kaç saat?
Saatini bilmiyorum işte, ne kadar sürer mürer. Tabii yenge izin veriyorsan yani, çok şey yapmıyoruz.
Çok istiyor musun peki?
1-2 saatten bir şey olmaz gibi diyorum ama 1-2 saat fazlası olursa şey diyemiyorum.
Katılıyorum.
Yani, çünkü hani <clears throat> bir iki saat oturduk, Arif dönmek istiyor diye bir anda her şeyi toplayıp dönmeyeceğiz biz de. Anlatabiliyor muyum? Oğlum şaka ya, zaten çay dediğimiz ne kadar sonra ki semaveri yakarız yarım saat. Çay demlenir, içeriz, 1,5 saate kaçarız biz de.
İyi bari.
Yani total ya sana şöyle söyleyeyim Zehra yenge.
Tamam,
Hani geç kalırsa bile 2,5 saat yapar en fazla.
İyi madem, tamam.
Tamam bu kadar. Ne yapıyorsunuz? Hayat nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, adam sikiyorum şu anda.
Kolay gelsin.
Yellow'da biri var ya.
Hadi sen de geliyor musun?
Yok kanka.
Niye?
Benim işim var ya.
İşim var, tamam. Zorlamayacağım.
Bunlar beni zorbalıyor ya içeride.
Ben bu bilgisayarı nasıl topladım?
Kanka bilgisayarda sıkıntı yok. Şeyde sıkıntı. Benim yaptığım eşekliklerde sıkıntı var.
Oğlum bir şarjörde oyun kazandım amına koyayım.
Aşkım ne yapıyorsun?
<laughs> Bir şarjör amına. Bilmiyorum ki ben karımı sikiyorum.
Merak etme, aramıza almayız.
Sen almazsın da. Çünkü adamlar en rahat buraya giriyor.
Aa girecekler.
Ama.
Aa. Girmekle uğraşıyorum.
Arkalayınca da vuramıyorum ama neyse.
Helal.
40 vurdum. Tam olarak şurada.
Helal be Arif. Çok iyisin.
Hmm.
Ha. Mal amına.